Subhanallahi ve bihamdihi estağfurullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Küçük esnaf neden silindi? Ulusal marketler neden kazandı? Ulusal marketler daha ucuza mal etti ürününü. Teşhirini güzel yaptı, temiz yaptı, hizmetini iyi sundu. Küçük esnaf e, ürününü daha pahalıya mal etti, rekabet gücü olmadı. Agresif, kıskanç, kazıkçı, dükkanları pis, karanlık, rafları pis, ürünlerini kaliteli tutamadı, rekabet edemedi, insan ilişkilerini iyi tutamadı, komşusunu kıskandı, onu kıskandı, müşterisine kötü davrandı ve böylece pahalı sattı, pahalı aldı, hijyeniye dikkat edemedi, agresif oldu, kıskançlığı zirveye çıktı, agresifliği zirveye çıktı, işini gücünü boş verdi, takip etmedi gündemi ve böylece yok olup gitti. Subhanallahi ve bihamdihi estağfirullah.